Sevda dediğin nedir ki? Bir anda fırtına gibi hayatlarımızda esip gürleyip, darmadağın edip çekip gidiyor. Yıkıntıları toparlamak da bana kalıyor. Sen de bir yel gibiydin. Çıktın karşıma,girdin hayatıma. Tarumar ettin ve hiçbir şey olmamış gibi geldiğin kapıdan çıkıp gittin. Kendimi toparlamak da yine bana kaldı. Gittin ya,dönülmez yolların olsun. İnan beddua değil, yalnızca sitemlerim olur. Ama daha gözlemem yollarını, bakmam telefonlarına, haberin olsun. Sen beni sakın merak etme, üzme tatlı canını. Ben yine beni toparlarım. Yine beni toparlarım.